Bugün temizlik günü. Diğer bütün işleri hallettim. Şimdi sıra geldi çamaşırlara. Aa, ne oluyor makineye? Her yer ıslandı. Hemen tamirci çağırmalıyım. Sitenin teknik elemanını arayacağım.
Alo.
Alo, merhabalar. Ben 2 numarada oturuyorum da çamaşır makinem bozuldu. Hemen gelebilir misiniz tamire?
Ya şimdi ablacığım benim kanalizasyondayım. Ben orada temizlik yapıyorum. Ben akşama kadar işim var ha.
Anladım, tamam. Hay aksi, başka tamirci bakayım. Tamirci Ayaz? Neyse arayayım bakayım.
Alo, ben tamirci Ayaz, buyurun.
Alo, merhabalar. Ben Fındık sitesi 2 numarada oturuyorum. Çamaşır makinem bozuldu da hemen gelebilir misiniz lütfen?
Tamam, hemen geliyorum.
Buyurun buyurun gelin. Bakın her yer sırılsıklam oldu. Bu makina çamaşır yıkıyordum bozuldu ve her yer su oldu. Bakabilir misiniz?
Merak etmeyin, ben hallederim. Bu kapak sıkışmış.
Ben onları seriye koyayım.
Ne olduğunu anladım.
Ne olmuş? Ne olmuş?
Çamaşırlarınızı kontrol etmeden atmışsınız.
<gasps> Nasıl olmuş? Ne varmış ki içinde?
İşte bu varmış.
Ay, pantolonun cebinde para unutmuşum.
Lütfen bundan sonra dikkat edelim.
Tabii tabii. Bundan sonra mutlaka dikkat ederim. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol. Hoşça kal.
Teşekkür ederim Ayaz Usta. Görüşürüz.
Görüşürüz.
He, yaşasın. Makinam tamir oldu. Sorunsuz çalışıyor. Ama her yer çok ıslandı. Ben şimdi buraları temizleyeyim. Görüşürüz.